Şu saat hareket ederse geldim. Ha, hareket etti. Bir, bir sürü kişi var. Maşallah bir sürü kişi. Valla ben arkadaşlarımı alayım. Kızlarımı aldım. Bunlar benim karakterlerim arkadaşlar. Anne, çocuklar. Bunlar çocuk. Burada bir sürü kız var. Ah, bir şey soracağım. Kıyafetlerimizi bir yerleştirsek mi? Ya kızım, ne aradın da geldim buraya ya. Uyumayız. Uykunuz geldiyse uyuyun maşallah. Ben de uyuyacağım. Hadi uyu. Allah. Niye bastım arkadaşlar ben? Lütfen bekleyin. Allah kahretsin. Geçin bakayım size. Uyuyun şurada. Yatağı toparladım. Uyu sen de şurada. E sana yer kalmadı. Arkadaş şu arkadaşla beraber uyu. E sen neden buradasın? Sen çık bakayım. Ne yapacağız şimdi kocacığım? Ay kıyafetler yok olmuş. Heh, buradaymış. Arada unutuyorum arkadaşlar. Alalım şunları uyurken kızım. Lan ben kızım ya. Allah. Ben şunu giyeyim. Çok komik olmuş. Hadi şunları yerleştirelim. Hadi ünlü kıyafet. Hadi giyelim. Biraz hızlı mı olsak? Hadi bakalım. Koyduk.
Bunu sana tak. Şu çocuğa tak. Evet, kıyafetlerimizi yerleştirdik. Şimdi oyunlarımıza geçiyoruz. Şimdi aradan birkaç kızı alalım. Kendi karakterimizi yapacağız. Gidelim bir karakter yapalım arkadaşlar. Bu kocam, bu çocuğum, bu ben, bu annem, bu K-pop yıldızları üçü, bu arkadaşım, bunlar çocuklarım, bu da çocuğum, bu arkadaşım, bu arkadaşım, bunun çocuğu, bu, bu arkadaşım, bu arkadaşım, bu arkadaşım, başım girmiş. Bu ise benim. Şimdi biz şuna yapalım. Çocuklar büyük mü olsun küçük mü? Ben orta büyük yapacağım. Ten rengini düzelteyim, bu nasıl bir ten rengi? Allah. Şöyle olsun. Tamam, ayarladım. Saç modellerine bakalım. Bayağı iyi görünüyor. Ama bana göre değil. Ya ben erkek yapacağım. Kız yapacağım. İyice kapı gitti benim ya. Ben şunun modelini şöyle mi diye düşünüyorum. Arkadaşlar modeli hangisi olsun? Arkadaşlar bu diyenler videoyu beğensin, bu diyenler abone olsun. Abone olanlar çok oldu, bunu yapıyorum. Açılsa ulan açılsa. Hadi bakalım. Valla bunlar deli saç modelleri. Evet. Saçımızın rengi böyle olsun istedim. Burnumuzun rengi ten rengi olmalı. Burun rengine girelim ya. He, ten rengi oldu. Ah, oldu. Burun modeli. Ya bu ne burun Allah aşkına, bu ne bu? Burun daha iyi oldu ama bu da. Bu ne lan? Bence bu iyi. Tamam. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bence bu. Bak. Kıyafetlerimiz çok var arkadaşlar. Vallahi sayamıyorum, edemiyorum da.
Karakterimizin üstünü beğenenler var mı? Ben pek beğenmedim bu üstünü. Ama erkek yapmayacağım kesin. Havuz modellerini. Arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz modeller? Ama ben buna bakayım bir. Ay bu daha iyi. Bu da iyi, bu daha iyi. Bedavaya alınıyor. Hatta tehdit mi? Hamile. Bunun hamileliği var. İşte bu. Hamilelik ama bu yok. Bu hanımlar olarak çiçekli bunlar. Şimdi de bunlar gelecek eskilerim. Eski karakterler. Yok, çok tatlıyım. Arkadaşlar bu diyenler videoyu beğensin. Bu diyenler abone olsun. Tık, tık. Arkadaşlar üstündeki daha iyi değil. Ben pek beğenmedim. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Ama daha taçlar var. Aşkım bu ne Allah aşkına, bu ne? Örümcek neden olur? Bunlar eski arkadaşlar. Bu yeni ama bunlar eski olanlar. Arkadaşlar ya da ben tam tersi yapacağım. Kızın modeli bu diyorum. Böyle yapacağım. Ne yapalım? Açalım be. Arkadaşlar ne kadar güzel, görüyor musunuz bunlar? Yedi kızı ben karakteri böyle yapmayacağım arkadaşlar. Vazgeçtim. Lan ne boymuş? Ben kız modeli olarak şunu seçiyorum. Bu olacak ama. Saç modeli iyi ama üst işte böyle olsun. Arkadaşlar çok değişik üstler var ya. Hey Allah. Lan ejderha mıyım lan ben? Yürü okudacı. Gözüm çık. Boz. Tamam arkadaşlar modelimizi yaptık ama saç. Bu mu iyi yoksa bu mu? Yoksa arkadaşlar Bom. Arkadaşlar bence diğeri daha iyiydi. Ben de yarın yapayım. Gözüm çıkartmayacağım. Benim güzeller. Arkadaşlar en çok hangi karakteri yapmak istiyorsunuz? Bu Toca Boca'da hangi karakteri yapmak istiyorsanız yorumlara yazın. Saç, saç modeli nasıl, böyle görünüşü nasıl falan söyleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok ama ot. Yalan diyorum bak bak. Bu kraliyetlere benziyor. <laughs> Arkadaşlar. Evet, bir arkadaşımızla daha yaptık ama sadece sizin attığınızı yaptım. Sileceğim çünkü bunu zaten. Buraya ya da silmeyeceğim. Yeni yatak almam lazım. Yeni yatak almaktan nefret ediyorum. Arkadaşlar gece olabiliyor. Gece olacak şimdi. Uyuyacak çocuklarımız. Gece olacak şu. Şuna bir bakalım. Bunu alalım da. Yok yok bu değil. Al şunu çöpe. Bunu alalım bir, bir dakika ya. Bunu da uyuyorlar çünkü. Bana müsaade. Uyu. Sen neden orada uyuyorsun? Aşkım. Gel siz burada uyuyorsunuz. Hepinizin farklı bir yeri var. Çantayı da şuraya koy. Sen burada uyu. Şimdi sen şurada uyu. Yanına şu arkadaş gelsin. Sen şurada uyu. Üçünüz ve sen burada uyu. Çok, çok iyi olacak. Siz gelin bakalım ikiniz.